Evet, çantaları şu anda Instagram, Twitter ve Facebook'ta paylaştım. Sibel de diğer sayfada, diğer Facebook sayfasında paylaşırsa birçok kişiye ulaşmış olacağız. Şöyle yakından belki görmek istersiniz diye. Yalnız sapla ilgili Sibel'in hemen ilave edeceği bir şey var. Nehir'cim hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi sana geliyorum 2 saniye sonra.
Tamam.
Sibel,
Bakın sapı da diktikten sonra gene ıslattık. Bir gene naylon ip ve iğneyle şöyle üçgenler yapıyoruz teyelle. Geldik tepeye. Buradan geri ineceğiz aşağıya.
sapı parayla yapmamış mı?
Yok, sapı parayla yapmamış. Şöyle şöyle üçgenler yapıp bir tane daha yaparsam sıkacağım, o zaman göreceksiniz. Şu üçgeni yaptım. Sonra tamamını yaptıktan sonra bu ipi böyle büzdürmüş. Bakın şöyle şöyle.
Evet, bu teknik pek çok şeyle yapılıyor.
Evet, bu kurdele nakışında da kullanılır. Şöyle şöyle yaptıktan sonra bunu da böyle kurumaya bırakıyoruz. Bu teyeli açtığımız zaman aynı bu sapı elde ediyoruz.
Sap da bakın akordeon gibi.
Hı?
Çok güzel. Ben para koymuş oraya da zannettim.
Yok, paralı değil.
Bravo Sibel.
Ona bak.
Giderek harikalaşıyorsun. Vallahi tebrikler. Bravo, bravo.
Sayenizde algı açılıyor.
<laughs> Aşk olsun. Harikasın Sibel. Şimdi genç kızlar, genç kalanlar, hayatı her an böyle güzel, yüksek yaşayanlar harika bir şeyler göstereceğiz. Yine şu penye iplerle. Sevgili Nehir çok güzel şeyler yapmış. Önce gösterelim penye iplerle biz değişik şeyler göstermiştik. Aşağıdaki pufları gösterelim. Yani ne kadar güzel olmuş puflar.
Evet, Neslihan Hanım ördü onları ama.
Yani bu penye ip mi bu? Değil.
Yok.
Bu
Penye ipe benzer ama bu penye iple bunları da yapabiliriz diye biz gösterelim dedik.
ha, iri şeyle yapıldı.
Tabii iri şişle 10 numara, 15 numara.
Ha, yün ne orada? Makarna mı?
Oradaki yün de makarna gibi. Makarnanın biraz daha kalını, bir step daha üstü diyebiliriz yani.
Olay güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Penye ile örülmüş şu şeyi istiyorum. Az önce arkadaşlarım buna bayıldılar. Sevgili Ece bayıldı. Ay bu çok...
Çok güzel ama.
Bu penye ile mi?
Evet, penye ile.
Ay ne güzel. Hani böyle yün bazen dalar, sıcak tutar falan gibi sorunları olanlar için inanılmaz.
Evet.
Birebir, evet.
Bazı çocuklar hiç şey sevmez. Bir şey batmasın, etmesin.
Bir de yün alerjisi olanlar oluyor.
Yün alerjisi olanlar tamamen pamuklu. Harika bir şey ya.
Süper. <laughs>
Bu çok güzel bir şey. Bunu nasıl ördük? Bayağı bildiğimiz gibi ördük. Kaç numara şiş?
Bayağı bildiğimiz şapka. O kaç numara şiş? 12 numara şişle başladık. Çabuk bitsin diye.
Of, ben eskiden genç kızken çabuk bitsin diye her şeyi böyle şişlerle örerdim.
<laughs>
Ne güzel çabucak bitiverir.
Evet, çok hızlı ilerliyor bir de zaten. Çok kısa sürüyor.
Sen şimdi ne yapıyorsun Nehir?
Ben şimdi size o şapkanın tarifini vereceğim.
Hı hı.
30 ilmek başlıyoruz. 30 sıra örüyoruz.
Hı hı.
Normal düz örgü yapıyoruz. Bunu iki tarafta da kullanabiliriz. Haroşa kısmını da, düz örgü tarafını da. Ben bunu tamamladım size. Kesimini göstereceğim. Şapka kesiminin nasıl olacağını.
30 sırayı ördükten sonra her iki ilmeği bir örerek keseceğim gidişte. Gelişte normal öreceğim haroşa şeklinde.
Ay bu çok güzel bir bere tarifi
Sonra 3 ilmek kesip
Evet.
ayrıca.
bitireceğim. O kadar, çok basit.
Yani şunu kaç dakikada yapabilirler Nehirci?
Yani en fazla yarım saat. Ben buraya geldiğimde başladım, öyle söyleyeyim size
Program başladığında
Bir daha
göstermek adına.
başladı.
söyleyelim kaç ilmek başla.
30 ilmek atıyorsunuz.
Evet.
30 sıra örüyorsunuz. 30 sıra bittikten sonra birinci sırayı 2 ilmek alarak örüyorsunuz. İkinci sırayı normal örüyorsunuz. Üçüncü sırada kesip bitiriyorsunuz. O kadar.
Süper ya.
Olay yani.
Sonra şapka oluyor.
Olay.
Sonra üzerine pompon dikeceğiz.
Güzel.
Pomponunu da kendinden yaptık. Aslında hazır pompon da kullanabiliriz.
Şimdi bizim sevgili asistanlardan Özden gelsin. Özden bak yayın öncesi kendilerine gençler burada harika <laughs> bileklikler yaptılar. Bayıldım. Bakın ne kadar güzel. Şimdi bunların üstüne taş işleyebilirsiniz ki Nehir diyor ki bir mağaza, meşhur bir mağaza böyle şeyler yapmış.
Tabii ki aksesuar.
Penyelerden, şeritlerden örüyorsunuz. Şuradan bağlıyorsunuz. Gençler çok seviyorlar böyle şeyleri.
Tabii tabii tabii. Şimdi çok moda.
Benim kızlarım da bayılıyor. Mesela küçük taşlar buralara koyabilirsiniz. Bir sallanan bir şeyler koyabilirsiniz. Ne güzel yaptın sen bunu. Örerek mi yaptın? Evet. Örerek yaptın. Hoş benim bir tanem. Hadi. Harika, harika. Gençler çok güzel. Mesela kırmızı dileğim olsun gibisinden. <laughs> Şimdi ben de yapacağım.
Evet, bir dilek dileyelim.
Bir dilek dileyelim de. Ben bugün bu yaptığımı da bir izleyicimize... Aa, kesen makas yok mu?
Var burada. Büyük makasımız vardı ama.
Bir dakika.
Bu bilekliği de en genç asistanımız yaptı Nur.
O Nur en genç yani asistan da onu yapmış. Tut bakalım Sibel. Yani küçük kızın saçını örer gibi şöyle buradan bir örgü. Oh, bayılırım bunu yapmaya. Bakın kırmızı da çok güzel olmadı mı Sibel?
Evet, çok güzel oldu.
Muntazam örün sadece. Süper güzel. Fazlasını kesersiniz. Ben biraz fazla kestim. Şimdi bu şekilde yaparak da hani geçtiğimiz günlerde paspaslar yapmıştık.
Hı hı.
Bu şekilde yapıp bunu buradan büküp dikme tekniğiyle de paspas çok güzel oluyor. Mutfağa mı gideyim? Ama örüyorum. Örüyorum, şişsiz örüyorum. Ya elimle <laughs> örüyorum. Bak Sibel bak, bak.
Süper oldu.
Ay nasıl güzel. Şunun üstüne bir iki taş yapacaksın. Olay olacak.
Olay olur.
Süper güzel. Bugün harika fikirler, bilgiler var. Bir şey hediye var mı buradan?
Bütün bu ipler hediye.
İpler hediye.
Evet.
Aa, isteyin o zaman siz de yaparsınız. Kırmızı da var hatta şurada. Şu da desenli desenli. Bu da çok güzel. Twitter'dan, Facebook'tan teşekkür mesajları geliyor. Şeyleri gitmiş seyircilerimizin.
Yünleri gitmiş. Evet, sürekli izleyicimiz Yasemin evdeki tişörtünü kesip bileklik yapmış, pembe <laughs> tişörtünü. Pembe bilekliği gördüm Yasemin. Çok oldu mu bu?
Oldu.
Şeker
Oldu, bitti.
O zaman ben vedayı bununla yapalım.
oldu.
Peki.
Bak, evet.
Kıyafetime de uygun.
Ay çok şirin oldu.
Çok güzel oldu.
Size çok yakıştı.
Ya bunu hediye edelim.
Edelim.
Semen Hanım'a söz verdim ama.
Olsun olsun, biz edelim, bana
<laughs>
Elinde
gene öreriz.
Peki.
Biz edelim.
hediye edelim.
Heh,
Zaten
Edelim tabii.
Edelim peki.
akrabalara şey vermiyoruz, hediye
vermiyor.
Tabii ki ben kendimi örerim, tamam.
vermiyoruz. Evet, hediye edelim bu ya, çok güzel.
Ay çok
Peki.
Bu erkek kız fark etmez.
güzel oldu. Güle güle kullanın.